Baktım ki çok istekliler, hevesliler, balık yakalamak istiyorlar. İçeri içeri tral geldi.
Çok güzel.
Tral geldi, tral geldi. Arayıp da bulamadığım balık geldi.
Ben de şöyle alayım.
İçeri, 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 içeri. <laughs> Hadi bakalım.
Yukarıya kaldıracağım, şuna takayım.
Bugün 1 Kasım 2025.
1 Kasım 2025.
Keyifli dostlar, herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Arkadaşlar, balıkçı barınağından hareket ettik. Yanımda bir misafirim var. Kamerayla çok barışık değil. İlerleyen saatlerde ısındırırım ben onu. Tanıtırım size, merak etmeyin. Kardeşim Halit, öyle söyleyeyim size. Kısacası konu bu. Arkadaşlar, yan tarafımızda Suzuki Metin el sallıyor. <laughs> Bugün hep beraberiz. Görüşürüz rastgele. Arkadaşlar, niyetimizde yemlik ve sonrasında güzel kuzu veyahut da girdi. Artık şansımızda, nasibimizde ne varsa onları araştıracağız. Yavaş yavaş hareket ettik. Şimdi çıkıyoruz. Haydi bakalım, görüşmek üzere.
10 tane barbun alayım, tavayı yakarım artık.
<laughs> Var bütün malzeme yanımızda, bir şeyler yiyelim diye getirdim hepsini. Hoppa, Akdeniz hamsilerine bak, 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 bak.
Dedim ya, hamsiydi onlar yazanlar ya.
Çaparımı karıştırmayın sakın bak. Döverim, kavga çıkar aramızda. Bugün size çok ihtiyacım var. Nereden var? Şey yapacağım. Kırmızıya fileto yapabilirim size. Evet. Sizden bir miktarınızı.
Abi bir barbun daha aldım ha.
Vallahi.
Barbuna mı çalışsak amına koyayım?
<laughs> Barbun iyidir barbun. Adam Paladayı çaparısıyla barbun alıyor ya.
Aldım arkadaşlar, aldım. Bir balık aldım ama bakalım ne aldım acaba. Kuzuyu andırıyor ama emin değilim. Haydi bakalım, az kaldı. Geliyor. İnşallah balon değildir. Yok, kuzu. Evet. <laughs> Aldık. Aldık, aldık. Bir tane kuzu aldık. Haydi bakalım. Yemelik balığımız çıktı. Yemelik balığımız çıktı arkadaşlar. <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Halit bugün erken kaçtı. Uykum var dedi, işlerim var dedi. Kaçtı Halit, yapacak bir şey yok. Biz kaldığımız yerden devam. Haydi rastgele. Evet keyifli dostlar. Herkese tekrar tekrar selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere eşim ve Pilates hocası arkadaşımız, kardeşimiz Başak bizimle balığa geldi. Misafirden bugün şansım, kısmetim misafirden yana. Sabah Halit'le beraberdim. Halit çok dayanamadı. Halit gitti. Halit gittikten sonra küçük bir tane palaz aldım. Palazdan, ya palaz demek daha doğru olur. Çok büyük olduğunu söyleyemem. Misafirlerimin gelecek olduğunu bildiğim için balık yedirebilme amaçlı ona alıkoydum. Baktım ki çok istekliler, hevesliler, balık yakalamak istiyorlar. Nasıl gidiyor kızlar?
Güzel. Aa, güzel, çok keyifli.
<laughs> Karidesimiz var. Çakma mercan yakalıyoruz. Barbun niyetiyle geldik. İnşallah güzel balıklar yakalayacağız ve biraz sonra tavayı cazırtılı cazırtılı hale getireceğiz. Haydi bakalım. En büyük, en iri balıklar sizlerle olsun.
İnşallah.
Oo bak bak nasıl vuruyor, bak bak bak. <laughs> Aldı. Oo, kalama alıyor bir de.
Bu balon değildir inşallah, kafa vuruyor. <laughs>
Mercan yapar o işleri.
Aa, o zaman büyük mercan.
İnşallah balon değildir. <laughs> Güzel bir mercan geliyor diye ümit ediyorum.
Hadi inşallah. Yukarıya çıkmak istemiyor. Oo.
Hadi bakalım yakalayın, çıkartın balıklarınızı ya. Bana ihtiyaç yok.
Biz tutacağız. Sen pişireceksin, sonra birlikte yiyeceğiz.
Evet, evet.
Hadi bakalım. Hemen içeriye al. Güzel balık geliyor gibi duruyor. Güzel. Hemen içeri, hemen içeri, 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 içeri. Tral geldi.
Woohoo, çok güzel.
Tral geldi, tral geldi. Arayıp da bulamadığım balık geldi.
Ya.
Sabahtan beri bunu arıyorum ben. <laughs> Çok iyi be.
Ben bir yemlerimi kontrol edeyim. Yedirmiş olabilirim.
Ben özlemişim böyle balık yakalamayı.
Tut bakalım, devam et. Tral geldi. Sabahtan beri kimsede tral yok. Bizde de yoktu. Ama artık var.
Doğru geliyor ama balon mu bu? Yok balon.
Yok yok. Güzel güzel mercan.
Oo, çok güzel.
Oo mercan.
İçeriye. <laughs>
Woo, harika. Balon dışında başka bir şey tutabilmek ne güzel.
Yemelik mercan.
Harika.
Bak bak biri neler yapıyor bak. Oo, güzel balık geliyor. Şöyle kamerayı hemen çeviriyorum.
Şu an mesela şunu şöyle içinden de geçirmiş olsam oluyor mu? Uzun ya bu yem mesela şöyle.
Olur.
Oo, kafa atıyor.
Allah.
Kafa atıyorsa balondur eyvah.
<laughs>
Mercan da olabilir, balon da olabilir. Evet, bu balonmuş.
Ya.
Getir bakalım.
2 dakikada yemlerimi süpürmüşler. Çıplak elle nasıl dokunuyor ya?
Alışkanlık, ne yapacaksın?
Ben de şöyle alayım.
İçeri, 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 içeri. <laughs> Hadi bakalım.
Yukarıya kaldıracağım, şuna takıyor ya.
Şimdi bak, şunu yapabilirsin. Çektiğin zaman kaldırıp belirli bir mesafeden sonra şunu tuttuğun zaman bunu buraya bırak.
Hah. Tamam.
Ondan sonra bunu balığını tut.
Çıkar. Şimdi balığı çıkaralım.
Hadi bakalım.
Balığı da çıkarmayı öğrenmek lazım.
Bir tane yem.
<laughs> Yem.
Balıkçığım, çok özür diliyorum.
Gel böyle buraya otur.
<laughs> Gerçekten. Canını acıtmamaya çalışacağım. Nasıl olacaksa.
<laughs> Yardım edeyim mi?
Mesela valla canını acıtacağım diye hayvanın yalnız yakalarken canını acıt.
Tarif edeyim, gel. Bırak. Şöyle bırak bana. Bak şimdi tuttun mu balığı?
<laughs>
İğnenin kancası burada içeride ya. Ters istikamete doğru ittirmen gerekiyor.
Tamam. Ben de yapışın canı acı. <laughs>
Canı acıyacak diye. Bak, ters istikamete ittirdik gitti.
Sorun şu ki. Evet. Yerken bir şey yok.
<laughs>
Yerken bir şey yok. Şimdi bu balığa balık demiyor kendisi muhtemelen. <laughs> Koca koca balıkları tutunca.
Oo, bak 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 neler geldi bak.
Oo, harika.
Bak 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 bak.
Bayağı küçükler ama ya.
Olsun olsun, güzel mercan onlar. Bunlar çakma mercan.
Burada.
Ay, sonuna kadar iğneyi yutmuş. Bunu nasıl çıkartacağız? Çok yutmuş iğneyi.
Dur geliyorum.
Bu durumlarda.
<laughs>
Şimdi bu iyi de. Ben unutmuşum bu işi. Ya da iğneler çok şey.
Evet.
Şöyle alacağım değil mi? Evet.
Evet.
Öğrenciyiz işi. Bu işi ya.
<laughs> Mercanın güzelliğine bak maşallah.
Huu. Güzel mercan.
Çok iyi.
Hoş geldin.
Emine ne kadar sevimli davranıyorsun baba.
<laughs> Bu sefer balon gibi geliyor bu. Yok mercan. Kaldır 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 kaldır. Hoppa. <laughs> Çok güzel mercanlar.
Kaçıyormuş. Ucunda yakalamışım.
<laughs>
Hoş geldin.
Hoppa. Mercandan devam.
Oo.
Gel.
Çay servisimiz başlamıştır efendim.
Vuruyor ama yakalanmadı ha.
Aynen benim de aynı.
Yürüyemedin ha.
Evet barbun. Kaldır kaldır kaldır. İçeri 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 içeri.
Mustafa bunu çekmen lazım.
<laughs> Kayda mı?
Ha şey fotoğraf şey.
Kayıttayız.
Ha tamam.
Kayıttayız.
Ama ben de alacağım ya bunları o yüzden. <laughs>
<laughs>
Çıkaramam. Çıkarma işi. Bunlar şimdi barbun mu?
Barbun.
Wow wow wow. Hemen. Hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum.
Evet.
Teşekkür ederim. Bundan sonrakileri çekiyorum.
Rica ederim.
Telefonumu şuraya koyarım ben şimdi. <laughs> Hallederim. Bak beraber çekiyoruz Mustafa abi. Ona göre.
Ama yırtıldı benimkilerin ya. Hiçbir şey kalmadı yukarı çekinceye kadar. Aa.
Geldi geldi bak barbun.
Geliyor, geliyor. Barbunlar geliyor.
<laughs> Ay. Barbuncuk.
Neredesin?
Kaçma.
Aa kaçmış. Evet yemlerimi yem.
Çok hızlı kaçıyorlar ya.
Aa. Aa.
Seni kaçırmadan alayım. Hadi hadi. Oley. Ay.
<laughs>
Barbun.
Ses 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 ses.
2-3 tane vardı, bir taneye düşmüş.
Devam, barbuna devam.
Evet. Aynen. Bir tane.
Oo güzel güzel.
Sağ olsun.
Barbuna devam. Barbun cemiyeti.
<laughs> Güzel.
Gel buraya. Kaptan yemlerimiz bitiyor bizim.
<laughs> Yem ayıkla diyorsun yani. <laughs> Hemen. Haydi bakalım. Bismillah.
Kamera çekiyor. Konuşmak istiyorum.
Oh. Arkadaşlar neler yaptık? Bizim kızlar maşallahı var. İkisi de <laughs>
Şu an telefon bakıyor.
barbunlar yakalandı. Şöyle göstereyim size. Bir tane kuzu palazımız var zaten biliyorsunuz. Mercanlarımız var, barbunlarımız var. Gayet güzel yemliklerimiz var. Yemeliklerimiz var. Yemliklerimizden ziyade yemeliklerimiz var. Bir tane de güzel bir tralimiz var. Akşam suyu. Bir deneyelim dedik. Şöyle bilinmedik. Daha önce hiç balık yakalamadığım güzel bir meraya geldim. 88 metre bir derinliğimiz var. Aşağıda az önce bir şey yazdı. Şu an göremiyorum. Bakalım nasibimizde, kısmetimizde. Pardon, benim değil. Onların nasibinde, kısmetinde varsa bir tane güzel bir balık alırız inşallah. Oltamız iniyor. Twin Power'ımız bakımdan geldi. Güzel sesli Twin Power bize güzel bir şarkı söyler bakarsınız he. Haydi bakalım. Rastgele.
Arkadaşlar denedik şansımızı. Maalesef büyük balıkta bugün kısmet yokmuş. Trelimizi geri alalım. Onlar yemezse biz yeriz değil mi?
Hem de afiyetle.
<laughs> Onlar yemezse biz yeriz. Şuraya gene liver atalım da içeride dursun. Şimdi biz adanın karşısına gidiyoruz. Orada balık pişireceğiz. Balık yiyeceğiz. Biraz da denize gireceğiz. Hadi orada görüşürüz.
Evet.
Oturalım artık.
Buyurun. Birinizi bu tarafa, birinizi bu tarafa alayım. Salatayı siz yapın. <laughs>
Evet. <laughs>
Şu minderi alır mısın kendine?
Tamam.
Ellerimizi deniz suyuyla mı yıkıyoruz?
Kesinlikle.
Tamam.
En temizinden. Arkadaşlar, yemek var. Balığı ben temizledim. Salatayı kızlar yapacak. Değil mi? Genelde öyle olmaz mı?
Evet. Evet, evet, evet.
Genelde biz kendimiz yapardık. Uğur, <laughs> salata hazıra geliyor bugün. <laughs> Evet. Size kolay gelsin. İstediğinizi söyleyin, vereyim.
Ben teşekkür ederim. Elimizi yıkayalım madem.
Teşekkürler.
Çocuk yemeğe gelecekler daha.
Ne yiyecekler?
Çocuk yemeğe gelecekler.
Aa, sonra bir de kız.
Buyurun.
Teşekkürler.
Tamam yani.
Evet. Biz kendimizce güzel balıklar pişirdik. Şöyle sizin yaptığınız salata, benim pişirdiğim balıklar. Bir tadına bakalım mı? Hadi buyurun. Bir alalım bakalım nasıl olmuş.
Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Şuradan.
Nasıl olmuş bir bakın bakalım. Beğenecek misiniz?
Şu duyguyu oraya yansıtamamak ne kadar kötü. Yani muhteşem bir şey. Manzara mı, balık mı, deniz mi daha güzel bilmiyorum.
Üçü bir arada.
<laughs> Kesinlikle.
Güzel miydi?
Elinize sağlık. Çok güzel.
Nasıl bir gün geçirdik?
Harika. Yani <laughs> bugün için başka planlarım vardı. Ama orada daha mutlu olacağımı düşünüyordum ama şu an çok mutluyum ama <laughs> kesinlikle ağır bastı. <laughs> Üzerine bir de <laughs> taze balık yiyoruz, hem de tuttuğumuz balıkları.
Ve çok lezzetli.
Çok lezzetli.
Elimize sağlık. Salatanın tadına bakmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim böyle bir gün için.
Estağfurullah.
En son geldiğimizde de harikaydı. Bu da harika.
Arkadaşlar balık tuttuk. Tuttuğumuz balıklar çok büyük balıklar değil. Bugün biraz daha keyif amaçlıydı. Güzel keyif yaptık. Hatta yapmaya devam ediyoruz. Biraz sonra denize de gireceğiz. Salata nasıl olmuş? Bir de buna bakalım. İçinde ceviz de var.
Evet.
Evet.
Vay. Uğur, ceviz de koyalım salataya bundan sonra, unutma. <laughs> Harika. Elinize kolunuza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Senin de.
Senin de ellerine sağlık Ünsal abi.
Senden de birkaç laf alalım mı hayatım?
Biz bunu daha sık yapalım hayatım artık.
Çok iyi.
Aldık aldık. Dert aldık, ben biliyorum. <laughs> Kuzunun tadına bakar mısınız şunu? Şu büyük parçalar var ya.
Şuna bir tabii ki. Of of. Parçalanıyor daha tazelikten.
Suyu içinde kalmış mı? Mesele orada.
Hmm.
Sen barbuncusun. Yavaş dökeceksin. <laughs>
Ya o kadar lezzetli ki anlatamıyorum.
Şu an mercan yiyorum.
Yani bu anlatılmaz ama bu. Şu an hainlik yapıyormuşum gibi geliyor. <laughs>
Arkadaşlar barbunlar çıtır çıtır olmuş ya.
Evet.
Balık çeşidimiz de çok güzel.
Evet. Bir sürü balık var ya. Ünsal abi neler vardı burada?
Akya var.
Of.
Barbun var.
Bakar mısın?
İstavrit var. Balığın suyu içinde kalmış. Hayatım şu parçadan bak sen de al. Harika oldu, ben farkındayım.
Hmm.
Balığın suyu içinde kaldı. Çok güzel oldu. Hızlı ateşte pişirdim.
Ya konuşamam. <laughs> Çok güzel.
<laughs>
Çok lezzetli gerçekten.
Evde olsaydık biz bunun yanına bir de tarator sos yapıyorduk. O da ayrı bir lezzet katıyor. Müthiş keyifli oluyor.
Bunun da bir tarifini alalım.
Kesinlikle. Biraz da denize gireceğiz. Bizim elimize kolumuza sağlık. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Gözünüzün önünde yiyoruz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben tekrar teşekkür ediyorum gerçekten. Hem balık tutmayı öğrettiğiniz için. Bugün yeni bilgiler öğrendim.
Estağfurullah.
Evet.
<laughs> Estağfurullah.
Yeni bilgiler öğrendim. Hem böyle bir keyfi yaşattığınız için. Bunu evde yemek de var ama şurada teknede bu ortamda pişirip burada yemek çok çok ayrı zevkli. Kesinlikle. Ben yemeye devam ediyorum. <laughs>
<laughs> Keyif aldıysan ne mutlu bize.
Hem de çok. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Seni bir durdurup da iki laf alamadık ama neyse başka zaman konuştururuz.
Değil mi? <laughs> Emine gömüyor.
<laughs> Arkadaşlar lütfen abone olmayı, takip etmeyi, nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüyorsunuz sizin için güzel videolar çıkarmaya çalışıyorum. Emek harcıyorum. Emeğe karşılık ufak şöyle bir dokunun oralara bir yerlere. Çok memnun olurum, mutlu olurum. Biz şimdi balığımızı yiyelim. Sonrasında denize gireceğiz. Görüşürüz. Hadi bize afiyet olsun. Allah'a ısmarladık.
Senin için değil mi?
Hı?
Bu çok güzel ya. <laughs> Çakıldım.
Bu su böyle değildi.
Nasıldı?
Gayet güzel Emine. Şimdi sen öyle yavaş girdin ya, o yüzden ben çakıldım ya, anlamadım mesela.
<laughs> Sok kafayı, sok kafayı.
<laughs> Çok güzel.
Sok kafayı.
Evet. <laughs> Öyle değil mi? Çok güzel su.
Bugün 1
1
1 Kasım
Kasım 2025.
Kasım.
2025.
Hoşça kalın. Balıkla ve keyifle kalın arkadaşlar.